Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Ahmet var. Nasılsın abi?
İyiyim abi.
Arkadaşlar şu an videoyu durdurup açıklama kısmından Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar dostluk maçı yapacağız. Hemen şöyle başlayalım abi.
Aynen. Bu arada arkadaşlar ben bir challenge yapıyorum şu an. Hem top oynuyorum hem de Brawl Stars.
<laughs>
Hı?
Abi tabi bırak ya.
Tamam. Kendime çalım atıyorum.
Ne değişik kişisin aslında.
Arkadaşlar bu ara yorumlara Pro Ertuğrul ya da Pro Nisar yazın, ilk maçı kazanan kim olursa.
Bibi var çok.
Sen ne aldın?
Abi çok fena bir Bibi var, öldürdüm.
Ben Mortis almış yine ya.
Abi ben de yedilik olayım, bekle de.
Tamam.
La öldürme beni.
Ya şu cini var ya. E dibine çekiyor beni ya. Ben sekizlik oldum.
Bekle. Sekizlik olana kadar beni bekle.
Tamam.
Birini öldürme abi. Hiçbirini, hiç kimseyi öldürme.
Tamam.
Abi.
Dur canım azalsın.
Yedi binde tamam. Başladı. Abi yok yok, canını azaltman gerek yok. Arkadaşlar yorumları The Pro Ertuğrul yazmayı unutmayın.
Aynen.
Tekrar.
Tamam.
Bu maçı da kim kazanır?
Arkalarda olduğunu gördüm.
Arkadaşlar bugün de kim bu bu maçta da kim kazanırsa e, The Pro Ertuğrul Nisar The Pro Ertuğrul The Pro Nisar'ı yazın, Nisar kazanırsa. Ben kazanırsam The Pro Ertuğrul The Pro Ertuğrul yazın.
Aynen. <laughs> Sprout gel bakalım. Selamünaleyküm.
Abi bir tane Nita var. E, sarmalı yılanım dolsun, dalacağım ona. Ve daldım.
Abi sarmal yılan bayağı zor doluyor değil mi?
Öldüm. Aynen. Bir de Mortis'in şeyi dolmaya çalışıyor. E, me, me, şeyi dolması lazım ya hani.
Aynen bayağı sıkıntı zor doluyor.
Mermisi. Mermisi de zaten yavaş doluyor bir de.
Aynen.
Abi kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Abi ben onu keserim.
Allah.
Tamam, enerjisini sen al. Tamam, eşitlendik şu an. Kaç canın var?
Dur ulti.
Dur, kaç canın var? Tamam.
dokuz bin.
Dur, ulti doldurayım.
Tamam.
Tamam.
Dur.
Yok yok, bekleyeceğim zaten. Sen şu köşeye git abi.
Tamam.
Benim önümdeki yere git.
Tamam. Gittim.
Ben de gidiyorum abi. Başla dediğimde başla. üç, iki, bir başla.
Tamam. Yüzde yüz ben kazanacağım. Ay ulti gitti.
Arkadaşlar yorumlara The Pro Ertuğrul, The Pro Ertuğrul yazmayı unutmayın.
Aynen.
Hep ben kazanıyorum. Bu ne ya?
<laughs> O zaman bunu yenemezsin. İmkansız.
Nani mi?
Yok.
Leon.
Hayır.
Shelly mi? Ya çüş.
Yeah.
Ama aynı aynı şeyde olmamız lazım.
Hı hı. Abi bu ara Shelly ile iki tane kutuyu aynı anda vurulabiliyor.
Biliyorum.
Şu an öyle yapıyorum. Abi sen Shelly'nin ilk tipini biliyor musun?
Biliyorum. İğrenç.
<laughs> Aynen.
Dynamike'ınınkini sen Dynamike'ınınkini biliyor musun?
Biliyorum abi, gözünde kırmızı bir şey var.
Gözlük var.
Aynen. <laughs> Ölecektim ya. Burada da Shelly var. Abi bir tane vurdum hemen kaçtı.
<laughs> Botlar öyle yapıyor abi.
<laughs> Aynen.
Abi gaza gidiyor.
Abi ben kazanacağım.
Abi gaza gitti. <laughs> Dur ultimi dolduracağım. Dur dalma. Dalma tamam mı?
Dur.
Tamam. Yok duruyorum duruyorum. Gel. Tamam. Şimdi sen şu köşeye git.
Ama abi biri daha var.
Bir daha. Aa evet. Aha Carl.
Heh, burada.
Şimdi bundan iki enerji çıkacak. İkisini de sen alacaksın. Tamam. Eşit enerji olduk.
Ultim doldu.
Kesinlikle ben öldüm. <laughs>
Yüzde yüz.
Başla dediğimde başla tamam mı? üç, iki, bir başla.
Ah. Arkadaşlar yorumlara Pro Nisar yazmayı unutmayın.
Hayır, The Pro Ertuğrul, The Pro Ertuğrul, The Pro Nisar'ı.
Aynen. Hadi bir daha.
Arkadaş, arkadaşlar normal maç yatalım bir tane. Abi dostluk maçından çık.
Çıkamıyorum, çıkış yazmıyor.
Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın.
Aynen.
Abi savaşıyorsun sen.
Aynen çıkamıyorum, çıkış yok.
Ha, ben kral olduğum için.
Aynen. Tam öldüm.
Hı, tamam.
Hem de Barley'e.
Ha, Emin Baba diye biri bizim şeye katıldı. Kulübe. Tamam. Şimdi.
Dur. Burada şey de iyi gitmez.
Benim abi ne alacağımı biliyorsun. Arkadaşlar Ahmet'in en son videosuna bakarak da bulabilirsiniz. Yani benim ne kadar pro olduğuma Brock'la.
Sen Brock mu aldın?
Aynen.
Son videom mu?
Ne?
Son videon Minecraft'tı.
Yok abi şey yükleyeceksin ya, bu bu video yüklenince zaten senin videon yüklenmiş olur.
Hı hı. Selamun aleyküm hayırlı işler. Allah. Ben ölüyorum, Mega Crow var.
Biz bittik.
Beğendim.
Crow olmasaymış.
Ben de yıldız gücü var diye aldım Nita'yı.
Crow ooo güzel öldürdüm ha.
<clears throat>
Abi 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 abi. Abi abi.
Ben onları öldürebilirdim ya.
Abi abi abi.
Abi gitme, orada mayın var.
Biliyorum. Abi
Abi bak şuraya git.
mayınlar nerede?
Buraya git abi. Bak şurada dur. <laughs> Hmm. Abo Mega Crow, Pam versus Meteor var.
Kaç. Sen kaç sen kaç. Ben öldürürüm onları.
Öldürürsün sen. Pro Ertuğrul. Allah bismillah bismillah. Abi o Pemler ölmez. Pemle Crow.
Aynen.
Sağlık şey var. Aa.
Ya Pem'in ultisi bir bitmedi ya.
Ne pisi kuak.
Abo abo abo. Bak le ya Crow git ya. Zehirleme beni. Abi sen benim önüme geçsene, ben ölmeyeyim.
Ali Leon şeyi öldürdü. Oh. Oh. İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
Proluğumuz burada belli arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında Ahmet'in kanalına ulaşabilirsiniz. Onu da abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.